Bunu büyük bir ihtimalle ben Domenico Tedesco'yu bu konuda çok başarılı buluyorum. Geldiğinden beri iki tane mağlubiyeti var. İşte bir Dinamo Zagreb'e yenildi.
Beşiktaş'a kupada kaybetti.
Bir de Beşiktaş'a kupada kaybetti.
O maç, iki maçta da eksikler vardı hocam. Dinamo Zagreb maçı biraz fantazi de yaptı Semedo orta saha ama
Evet, bir deneme
Evet.
deneyeceksin yani,
maçıydı aslında.
O <clears throat> ya belki tanım, takımı tanımıyordu, farklı bir şey yapmak istedi gibi.
yapacak bir şey yok. Asensio biraz daha böyle altı numaraya yakın oynadı.
Evet. Ee, orada e, şeydeki takım kurulumunda da sıkıntılar.
Merkezde Semedo ve Asensio'yu tercih etmişti
Semedo ve Asensio'yu
Semedo ile Asensio tabii.
o maçta.
merkezde kullandı. Hatta burada hepimiz beraberdik yani saha dizilişini.
bir biri buldu bu arada orada. Szymański attı, bir bir oldu.
Doğru.
Sonra sonlarda iki bir, en sonunda da üç bir oldu zaten.
Evet. Dediğin gibi yani iki tane mağlubiyet almış Fenerbahçe'nin şu anda hem moralli hem çok kendisini iyi hisseden bir takım görünümünde olan bir Domenico Tedesco takımı var. Ben iyi geçeceğini ümit ediyorum açıkçası.
Muhtemel on birleri şu anda A Spor Radyo'dan da bizi tabii takip eden dinleyicilerimiz var. Ben e, hızlı bir şekilde seslendireyim. Sonrasında Mehmet Özcan'ın da maç yorumunu e, rica edeceğim. Fenerbahçe'nin bu akşam karşılaşmaya başlamasını beklediğimiz muhtemel on biri şu şekilde. Kalede Ederson, dörtlü savunma hattındaysa Semedo, Skriniar, Oosterwolde ve Mert Müldür'ü bekliyoruz. Orta alanda İsmail Yüksek ve Fred, hücum hattındaysa sağda Nene, solda Kerem Aktürkoğlu, merkezde Marco Asensio, en uçta ise Jhon Duran on bir ile bu akşam Tedesco'nun takımını sahaya sürmesini bekliyoruz. Konuk ekip Aston Villa'nın ise maça başlamasını beklediğimiz on bir şu şekilde. Kalede Bizot'u bekliyoruz. Dörtlü savunma hattının sağ tarafında Keş, solda Luca Digne, merkezde Konsa ile beraber Pau Torres ikilisinin yine maça başlamalarını bekliyoruz.
Keş.
Orta alanda Bogarde ve Tielemans, hücum hattında ise sağda Guessand, solda Rogers, merkezde Buendia, en uçta ise Ollie Watkins on bir ile bugün Aston Villa'nın da Kadıköy'de maça başlamasını bekliyoruz. Özellikle Watkins, Rogers ve Buendia belki de en çok dikkat etmesi gereken oyuncular Fenerbahçe'nin.
Ee, hem öyle hem de e, bu dört tane saymış olduğun oyuncu e, golleri en çok paylaşılan paylaşan asistleriyle de.
Evet, hatta onunla ilgili bir barko hazırlığımız da vardı. O da hazır olduğunda ekrana gelebilir. Aston Villa'yı biraz daha yakından e, tanımak için e, ondan da bahsedebiliriz. Mehmet Özcan, sizden bir maç yorumu rica edeyim.
Şimdi Cem Hocam, ben en son Fenerbahçe özelinde Alanyaspor maçlarından dinlem, dinleme fırsatı bulmuşum. Radyodan hocam, yoldaydım. <laughs> Oradaki tespitiniz doğru. Fenerbahçe maçları kötü başlıyor son dönemde. Yani bunu ligde çeviriyorsun ama Aston Villa'ya karşı bence iyi başlamak durumunda.
Evet. Kesin.
Yani bugünkü yani oyun planı olarak Fenerbahçe'nin bazen işte Galatasaray maçı baştan sona iyi ama Alanya maçı ilk yarı ikinci yarı çok fark var baktığımızda. Evet. Oyun kısmında. Tedesco'ya geçiş yapacaksak bence Tedesco Fenerbahçe kariyerinde taraftarı Nice ve Stuttgart maçlarıyla ikna etmeye başladı. Yani bu teknik adamda bir şeyler var. Avrupa'ya kafa yoruyor, analiz ediyor rakipleri ki o maçlarda Kerem Aktürkoğlu'nu iyi kullandı. Sonrasında da o performans lige de yansıyınca Beşiktaş ve Rize maçlarındaki geri dönüşler Fenerbahçe'yi havaya soktu ama bugün özelinde yani e, Guendouzi ve Musaba önemli eksiklikler. Evet. Yani orada ön taraf için çok opsiyon kalmıyor. Hocamın bahsettiği Mert Müldür'le üçlü. Ben de biraz hani acaba Oğuz Aydın mı o zaman bir kanat bek olarak e, kullanır. Başka böyle aklıma isim gelmiyor. E, kolay bir maç değil ama burada tabii Fenerbahçe açısından şu avantaj. Bu tip takımları grup aşamasında yakalamak daha önemli. Yani Aston Villa'nın muhakkak bir Premier Lig konsantrasyonu olacak ki son Premier Lig maç, maçını kaybettiler. Öyle kalmış aklıma.
Evet.
Bu sezon bir ara çok iyi gittiler.
Evet, doğru.
Ben biraz burada Unai Emery'den çekiniyorum hocam.
Everton'la beraber.
Çünkü onun açısından şöyle Sevilla ile bu kupayı kazandı. Muhakkak Aston Villa da kazanmak isteyecek ki kazandığın zaman zaten otomatikman tabii Şampiyonlar Ligi'ne hala benim bildiğim kadarıyla
Oranlar da hep onları gösteriyor.
Toplamda dört UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu var kariyerinde Unai Emery'nin. üç Sevilla, bir de Villarreal.
doğru. beş yaptığın zaman zaten tarihe geçiyorsun. Üstüne Aston Villa'yı otomatikman yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'ne taşımış oluyorsun. Ve de hep teknik direktör sirkülasyonları yaşanıyor. İyi takımlarda işte United yeni sezon belki yeni hoca yapacak. Unai Emery de bir Arsenal var ama biraz düşüyor gibi de Aston Villa'ya tekrar kıpırdı. Bir hoca takımı. Onu söyleyelim. Yani şu an e, Buendia, Rogers, Watkins Türk takımlarıyla isim alan iki oyuncu var. Guessand Fenerbahçe bir iki sene önce gündemine çok aldı hocam.
Tielemans da gündemdeydi.
Tielemans da aynı şekilde. Benim anlamadığım mesela sol bek Türkiye'nin gündemine çoktan girmeli. Digne iyi sol bek.
Luca Digne.
Niye?
Evet. Ben bu arada ayağa kalktım çünkü az önce
Fransız.
Matente var orada değil mi? Maten miydi?
Var hocam, çok iyi oyuncuları var.
Yine iyi oyuncuları var.
az önce istemiştik. Aston Villa'nın hücumcularından bahsettik. Az önce muhtemel on biri verirken. Burada tabii en çok dikkat çeken oyuncu belki de Aston Villa'da Cem Hocam. Ollie Watkins, santraforu Aston Villa'nın. Bu sezon otuz maçta yedi golü ve bir asisti var. Morgan Rogers yine İngiliz futbolcu. Bu sezon ilginç bir şekilde e, yani hücumdaki aslında e, gol yükünü sırtlayan isimlerden birisi olmayı başardı yine Rogers ve bu akşam da e, en çok dikkat etmemiz gereken oyuncuların belki de başında geliyor. Forvet arkasında e, daha çok görev yapan bir oyuncu. otuz maçta onun da sekiz gol ve altı asistlik bir skor katkısı var. Arjantinli Emiliano Buendia ise sol kanatta forma giyen bir oyuncu ki yanlış hatırlamıyorsam Arsenal maçında da galibiyeti getiren golü atmıştı Buendia Aston Villa'ya bu sezon. yirmi sekiz resmi maçta altı gol ve dört asistlik bir hücum katkısı var onun da. E, bu anlamda bu üç oyuncu bu akşam konuk Aston Villa'da en çok öne çıkan oyuncular ama tabii takımın başında da tam bir kupa canavarı Unai Emery var.
Demin Mehmet Özcan kardeşim çok güzel söyledi. Yani e, Tam bir teknik direktör takımı. İkincisi e, bu üç tane oyuncuya baktığın zaman bu kadar oyuncuların bu kadar oyuncuların gollere e, golleri paylaşması çok güzel. Mesela sekiz, altı, altmış yedi gol. Şimdi bakıldığında on beş yirmi bir tane gol var orada. yirmi bir gol direkt gol var. Bir de asistlere topladığın zaman da on bir tane toplam asist var. Yani bunların aslında bir oyuncuda toparlanmaması, e, oyuncuların hepsine böyle dağılımı olması bence tam bir takım oyunu olmasının gerektirdiği çok güzel şeyleri var.
Hocam bir ek şöyle yapayım. Ee, bir tek Rodgers üçüncü sezonda. Diğerleri beş altı sezondur Aston Villa'da. Yani biraz da çok transfer sirkülasyonu yaşamadıklarını görüyorsun.
Evet.
Zaten biraz da Aston Villa'nın son dönemlerinde bu kadar derli toplu. Hatırlayalım hocam, Fenerbahçe İsmail Kartal'la Olympiakos'a konferansı kaybettiğinde Aston Villa finali
Evet. Kaybetti.
Doğru.
e, Olympiakos'a elenmişti.
Evet, doğru.
Ya yarı final ya final.
Bravo.
Yarı finalde.
Şundayım yani.
Doğru.
O dönemlerde de iyiydi Aston Villa.
Tabii.
Birkaç senedir e, bir kafasını gösterdi. Onu söyleyebiliriz aslında yani Furkan.
iki bin yirmi ikide geldi Unai Emery takımın başına.
Ya biraz orada yatırımcısı değişti anladığım kadarıyla.
Evet.
Bir iyi oyuncular da işte Asensio mesela P S G'den geçen sene aldılar. Evet. Baktığında Şampiyonlar Ligi'nde P S G'yi zorladılar. O maçları izlemiştim ben. Ee, böyle bayağı e, tur böyle bir heyecan olmuştu P S G maçında.
Doğru.
Ya İngiltere'de Premier Lig'de mesela maç seyretmek istesen eğer işte Arsenal, Manchester City maçları, Liverpool maçları yoksa hemen hemen bakıyorsun bu maçları mesela <laughs> Aston Villa'nın maçına bakmak istiyorsun.
United maçlarından daha zevkli hocam.
Geçen gün geçen gün bir tane maça rastladım.
City ile aynı puanı.
Brighton, bizim Ferdi'nin Brighton Bournemouth maçı. Nasıl çarpışma, o nasıl bir temaslar, yani enteresan. Neticede e, yani forvet hattı gerçekten çok tehlikeli. Çok da e, gollerin dağılımı da çok iyi.
Ya hocam özür diliyorum.
Bir yerde toplanmamışsın.
Şöyle de araya, araya gireceğim.
Estağfurullah, ne demek, ne demek.
Mesela Montella'lı milli takım çok iyi gidiyoruz. Şimdi sesli düşünelim. Galler'i yenemedik biz iki maçta.
Tabii.
Bir tane maç penaltı kaçırdık. Orada Barış Alper. Şunu da diyeyim. Bizim hocamın dönemi içinde geliyor. Britanya futbolu bize ters geliyor hocam. Baktığın zaman da ön taraftaki Buendia'yı e, Buendia'yı
Bana anlatma onları. <laughs>
Arjantinli.
onu çıkar. İngiliz yani ters oyuncular bizim için.
Mehmet, bin dokuz yüz yetmiş yedi senesi Aston Villa ile oynuyoruz. dört sıfır mağlup olduk. Geldik içeri iki sıfır mağlup olduk. Kimler var? Cemil abi var. Alparslan'ın işte çapraz bağının koptuğu dört sıfırlık maç. İlk sakatlığı, yani iki sene sakat kaldı. Ee, şifa olsun arkadaşıma. Ee, işte Onur Kayador. Bizim işte kaleci Fuat vardı, İvan Çeviç vardı, rahmetli Antiç vardı, rahmetli Önder Mustafaoğlu vardı, Şevki Şenlen vardı rahmetli. Yani sekiz dokuz tane Coşkun Demirbakan vardı, işte Bahri Kayalar vardı, ee, çok iyi arkadaş, Emin İlhan, Yenal Kaçıra, hepsi çok iyi arkadaşlarımızdı.
O zamanlarda hocam iyilerdi.
Ve hepimiz de elli sene evvel bu maçı oynamıştık. Aslında ben mesela Fenerbahçe Spor Kulübü'nün yerinde olsaydım, yani hiç olmazsa şu kadroyu topla, değil mi? Yani böyle bir güzel bir, bir akşam yemek ye veyahut da gelenlerle bir tanıştır. Mesela böyle bir güzel bir ne bileyim böyle bir hani hem iade itibar hem de güzel bir böyle bir etkinlik de olurdu. Maçtan evvel ne bileyim bir böyle bir tanıtma veyahut da işte bir plaket, hizmet plaketi gibi falan olabilirdi. Belki de e, akıllarına gelmedi, ayrı konu tabii ki. Ama e, bunlar e, önemli şeyler. Dolayısıyla da her kulüp bunlara özellikle dikkat etmeli gerekir diye düşünüyorum.
Fenerbahçe tarihinin hocam en hatırlanan, yani hatırlatılan maçı Bordeaux maçı. Siz o dönem vardınız değil mi hocam?
Ben takım kaptanıyım, evet, üç iki. Orada üç iki yendik. Bir de Avrupa Şampiyonası'nda çıkmışlardı. Tiganalar, Jiresler falan.
O Bordeaux'dan çok bahsederler çünkü o dönemin.
Evet.
Bu zamana göre kıyasla.
Sen şeyi hatırlarsın, Tigana Beşiktaş'ı çalıştırıyordu.
Tabii onu hatırlıyorum hocam.
Tigana Beşiktaş'ı çalıştırıyordu. Ben de on dokuz yaş milli takımını çalıştırıyorum. Hazırlık maçı yaptık. Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz. Beşiktaş'la oynuyoruz. Tigana ile koridorda karşı karşıya geldik. Şimdi o bana bakıyor, ben tanıyorum onu tabii. <laughs> Ya bir yerden tanıyacağım ama diyor yani aldığım sinyal öyle. Ondan sonra neyse tercüman falan geldi. Anlattık işte burada dedik siz işte berabere kaldık. Burada biz sizi elemiştik falan filan konuştuk. Çok da güzel bir diyalog olmuştu. Yani dolayısıyla dediğin gibi yani o Fransız takımı da çok önemliydi. Ee, Avrupa şampiyonu olmuşlardı. İşte Tiganalar, Jiresler, Batistonlar hep Bordeaux takımındaydı. Orada üç iki yenmiştik.
Tigana burada da hocam Beşiktaş'ta kupa kazandı, ben beğenirdim. Ben yabancı teknik adamlara çok <clears throat> negatif bakmıyorum.
Evet.
Tigana da çok dobra konuşurdu.
Evet evet öyleydi.